Hepinize merhaba. Ortak Payda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size kokulu taştan çerçeve yapımını ve nasıl boyayıp süslediğimi anlatmak istiyorum. Şimdi hep beraber bu güzel çerçevemizi hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle derin bir kaba veya cam bir kavanoza dolu dolu 3 yemek kaşığı kokulu taş tozumuzu alalım. Üzerine ortalama 4 kaşık kadar su ekleyelim. 3-4 damla esansımızı da damlattıktan sonra iyice karıştıralım. Harcımız krep hamurundan biraz daha cıvık bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam edelim. Bu esnada harcımızın donmaması için hızlı hareket etmemiz çok önemli. Hazır olan harcımızı silikon çiçekli çerçeve kalıbımızın üzerine dökelim. Harcı kalıbımızın her yerine eşit şekilde yaydıktan sonra donmaya bırakalım. Ortalama 2 saat sonra donan çerçevemizi çok dikkatli bir şekilde silikon kalıbımızdan çıkaralım. Önce yavaş yavaş kenar kısımlarını, ardından orta kısmını tamamen kalıptan ayıralım. Kokulu taştan çerçevem gördüğünüz gibi kesinlikle hava kabarcıkları olmadan pürüzsüz bir şekilde hazır oldu. Çerçevemizi bu şekilde de kullanabildiğimiz gibi dilediğimiz şekilde boyayıp süsleyerek de kullanabiliriz. Sıra geldi hazır olan çerçevemizi boyama işlemine. Ben kokulu taş çerçevelerimi özellikle Rich Multi-Surface boya ile boyuyorum ve size de gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim.
Bu çerçevemin rengi için inci beyazının içerisine çok az miktarda krom metalik ekleyerek rengini çok az koyulaştırdım. Ben bu rengi çok seviyorum ama siz dilediğiniz renklerde de boyayabilirsiniz. Önce orta kalınlıkta bir fırça ile çerçevemizin her yerini boyayalım. Daha sonra ince bir fırça yardımıyla ara detaylarını da dikkatli bir şekilde boyayalım. Boyama işlemi biten çerçevemizi bir kenara alıp kurumaya bırakalım. Şimdi ise çerçevemizin çiçek detaylarını boyamaya başlayabiliriz. Ben çiçeklerimin rengi için böğürtlen renginin üzerine çok az miktarda inci beyazı ekleyip karıştırdım. İnce bir fırça yardımıyla çiçeklerimizi dikkatli bir şekilde boyayalım. Boyama işlemi her ne kadar çok zahmetli gibi görünse de inanın muhteşem bir terapi oluyor. Çerçevemizde bulunan bütün çiçek detaylarını boyadıktan sonra tekrar kurumaya bırakalım. Sıra geldi güzel çiçeklerimizi yapraklarıyla bütünleştirmeye.
Yapraklarımızı da ince bir fırça yardımıyla dikkatli bir şekilde boyayalım. Gördüğünüz gibi her bir dokunuş çerçevemizi daha da güzelleştiriyor. Kokulu taştan farklı çerçeve ve ürün modellerine Flamingo Hobbies YouTube kanalından da ulaşabilirsiniz. Şimdi ise çerçevemizin ince detaylarına minik dokunuşlarda bulunalım. Parmağımızı çok az miktarda mor boyamıza batıralım ve görmüş olduğunuz şekilde çerçevemizin kenarlarına minik dokunuşlarda bulunalım.
Yine aynı şekilde parmağımızla çok az miktarda bebek pembesi alalım. Ve yine minik dokunuşlarla mor çiçeklerimizin üzerine detaylar ekleyelim. Bu minik dokunuşlarla vermiş olduğumuz ışıltılar çerçevemize apayrı bir güzellik katıyor. Boyama işlemi tamamlanan çiçeklerimizin tam ortasına birer damla yapıştırıcı damlatalım. Yapıştırıcı kurumadan üzerlerine bol miktarda sim dökelim. Ve çiçekli çerçevemizin boyama işlemi tamamlandı. Boyama işlemi tamamlanan bu muntazam çerçeveyi dilerseniz bu şekilde sade olarak da kullanabildiğiniz gibi içerisine resim, plexi ayna veya herhangi bir detayla da süsleyerek kullanabilirsiniz. Ben çerçevemin içerisine nazar ayetiyle doldurdum. Şimdi bu aşamaları da sizinle paylaşacağım. Çerçevemizin iç kısmının ölçüsünde kuşe kağıda kırtasiyeden nazar ayeti çıktısı alalım. Kağıdımızı kenarlarından dikkatli bir şekilde keselim. Kağıdımızın arkasına yapıştırıcı sürüp parmağımızla yaydıktan sonra çerçevemizin tam ortasına düzgün bir şekilde yapıştıralım.
Çerçevemize son dokunuş olarak renkli halat ipini soğuk silikon yardımıyla çerçevemizin kenarına yapıştıralım. Bu aşama daha muntazam bir görünüm sağladığı gibi kağıt görüntüsünü de ortadan tamamen kaldırıyor. Hazır olan çerçevemizi bir matkap yardımıyla doğrudan duvara sabitleyebildiğimiz gibi ince bir iple arkasına askı yaparak da kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim çerçevem hazır. Fikir ve önerilerinizi yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Eminim sizler çok daha güzel çerçeveleri kendiniz hazırlayabileceksiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yepyeni bir paylaşımla ortak paydada buluşmak dileğiyle hoşça kalın.